dört Mayıs iki bin yirmi beş Pazar. Okan Güray Bülbül, Akşam Gazetesi. Emekli maaşı kesilmeden nasıl çalışılır? Bütün çalışanların hayali bir gün emekli olabilmek. Ancak bazen emeklilik çalışmanın da bitmesi anlamına gelmiyor. Ekonomik ve sosyal koşullar nedeniyle emekli olduktan sonra çalışmaya devam etmek durumunda kalan pek çok emekli var. E Y T sonrası emekli olduktan sonra çalışmaya devam etme eğiliminde artış var. iki bin yirmi dört yılı Aralık ayı itibarıyla emeklilerin yüzde on yedi nokta beşi yani iki nokta bir milyonu hem emekli aylığını alıp hem çalışmaya devam ediyor. Emeklilerin hem çalışıp işverenlerden ücretlerini hem de emekli aylıklarını almaları mümkün. Ancak bu konuda önemli olan iki husus var. Birincisi ilk kez sigortalı olunan tarih. İkincisi ise emekli olduktan sonra çalışılacak statü ve kurum. Bir emeklinin hem emekli aylığı alıp hem de çalışmaya devam edebilmesi için sosyal güvenlik destek primine yani S G D P'ye tabi olması gerekiyor. iki bin sekiz öncesini kapsıyor. İlk kez bir Ekim iki bin sekiz öncesinde sigortalı olanlar emekli olduktan sonra S G D P'ye tabi olarak çalışabiliyorlar. Ancak ilk kez bir Ekim iki bin sekiz ve sonrasında sigortalı olanlar bu hakka sahip değiller. İlk kez bir Ekim iki bin sekiz ve sonrasında sigortalı olanlar emekli olduktan sonra çalışmaya devam etmek isterlerse emekli aylıklarını kestirmek zorunda kalacak. BAĞ-KUR'LULARA İSTİSNA. Hangi statüde emekli olursa olsun emekli olduktan sonra Bağ-Kur'a tabi çalışanların emekli aylıkları kesilmiyor. Bu durumdaki kişilerin S G D P ödemesine de gerek yok. Örneğin S S K'lı olarak emekli olmuş bir kişi emekli olduktan sonra mahallede bir emlakçı açarsa emekli aylığını almaya devam ediyor ve prim de ödemiyor. Aynı şekilde devlet memurluğundan ve Bağ-Kur'dan emekli olanlar da emeklilik sonrası Bağ-Kur'a tabi çalışırsa emekli aylıklarını almaya devam edebiliyorlar. Kamuda görev alamazlar. Emekli olduktan sonra çalışmaya devam etme konusunda önemli bir istisna ise kamu kurumlarında çalışmak. Emekliler, genel bütçeye dahil dairelerin, katma bütçeli idarelerin, döner sermayelerin, kefalet sandıklarının, sosyal güvenlik kurumlarının ve bütçeden yardım alan kuruluşların kadrolarına açıktan atanamıyorlar. Ayrıca emekliler, emekli aylıkları kesilmeksizin genel bütçeye dahil daireler, katma bütçeli idareler, döner sermayeler, fonlar, belediyeler, il özel idareleri ve il özel idareleri tarafından kurulan birlik ve işletmelerde herhangi bir kadro, pozisyon veya görevde çalıştırılamıyor. Bu maddenin seçimle göreve gelinen bazı görevlerle vakıf üniversitelerinde görev yapanlar için istisnaları var. iki bin sekiz sonrası da gündeme gelecek. İlk kez bir Ekim iki bin sekiz ve sonrasında sigortalı olan erkekler altmış, kadınlar elli sekiz yaşında ve yedi bin iki yüz prim günüyle emekli olabiliyor. Kısmi emeklilik içinse kadınlarda altmış bir, erkeklerde altmış üç yaş ve beş bin dört yüz prim günü şartı var.
İlk kez bir Ekim iki bin sekiz ve sonrasında sigortalı olanlar emekli olduktan sonra çalışmaya devam ederse emekli aylıkları kesilir. Ancak ilerleyen dönemde ilk kez bir Ekim iki bin sekiz ve sonrasında sigortalı olanların da aylıklarını kestirmeden çalışmayı talep etmeleri söz konusu olacak.